StatiCAD programında kapı ve pencerelerin tanımlanması. Ee, kapı veya pencere tanımlanması için programda e, çalıştığımız modun öncelikle e, belirli veya biliniyor olması lazım. Şimdi e, şeyde e, proje genel ayarlarının yönetmelik seçimi sayfasında elemanların tanımlandığı aksı dikkate alarak son eleman modeline dahil et e, seçeneği. Burada e, tanımlı akslardan olan seçenek işaretli ise e, kapı ve pencereleri elemanların tanımlandığı akstan, yani tanımlandığı aks nedir? E, buradaki şu yatay aks, kırmızı elemanı seçtiğim zaman e, dolu pembe çizgilerle gösterilen akstan kapı ve pencereyi elemanla aynı kaçıklık değeri verilerek e, tanımlanması gerekiyor. Eğer bu seçenek, yani e, şeydeki proje genel ayarlarındaki seçenekler pasifse bu sefer e, elemanların orta aksından sıfır kaçıklıkta kapı veya pencereleri tanımlamamız gerekiyor. E, yine benzer şekilde e, seçenekler seçili olduğu zaman e, mesela kirişle duvar birleşimini veya e, kirişle e, döşemeyle e, duvar birleşimini e, duvarların e, tanımlandığı akstan e, yapmam gerekiyor. Fakat seçenekler pasifken e, orta aksları kullanmam. E, orta aks mevcut değilse e, değiştir menüsünde aks yoksa oluştur seçeneğiyle orta aksları otomatik olarak oluşturabilirim. Orta akslardan tanımlamam gerekiyor. Ama seçenekler seçiliyken e, tanımlı olan akslar üzerinden e, şeyleri yapabiliyorum. E, kapı pencere tanımlamalarını yapabiliyorum. Bu programın çalışma mantığı açısından oldukça önemli. Şimdi e, şeye bakalım, çizimimize bakalım. doksana iki yüz on kapı e, atacağız bu kısma. Burada da yine doksana iki yüz on şeklinde bir kapımız olmuş olacak. E, geldim. E, şu nokta e, referans noktası seçmem gerekiyor. Şimdi e, kapı e, mesafe e, şu noktadan itibaren sağa doğru çizeceğim. otuz santim ileriden başlayacak kapımız. Dolayısıyla mesafeyi otuz olarak alıyorum. E, bunu sola hizalı olsun diyebilirsiniz veya otomatikte kalabilir. E, kapı boyutlarım doksana, yükseklikte iki yüz on şeklindeydi.
E, kaçıklık değeri vermem gerekiyor. Buradaki vereceğim kaçıklık değeri e, şey duvar kaçıklığı kadar, yani eksi on iki buçuk santimetre kaçıklık vermem gerekiyor. Duvar çünkü akstan eksi on iki buçuk olarak çizilmiş. E, ben de e, eksi on iki buçuk olarak vermiş olacağım kaçıklık değerini. Tekrar komuta gireyim. Buradaki eksi on iki nokta beş şeklinde e, kaçıklık değerini ayarlıyorum. E, ilk nokta referans noktası olmuş oluyor. Hangi noktadan mesafenin alınacağı. İkinci nokta ise doğrultusu. Sağa doğru devam edersem sağa doğru çizecek. İkinci nokta yukarıya doğru olursa yukarıya doğru, aşağıya doğru olursa aşağıya doğru, sola doğru olursa da sola doğru çizmiş olacak. E, bu seçeneklerde e, mesela otuz santimetre kapının soluyla e, arasındaki mesafe olmuş olacak. Sağa doğru çizdiğim zaman. Mesela bu seçenekte kapının sağıyla e, aradaki mesafe otuz santim olacak. Burada da e, kapının ortasıyla aradaki mesafe e, otuz santim şeklinde olmuş olacak. Otomatikte ise e, şu veya şu seçeneklerden e, bir tanesini e, uygun olanı seçmiş oluyor tıkladığınız yöne bağlı olarak. Şimdi e, ilk noktayı tıklıyorum. Referans noktasıydı. Bu noktadan itibaren mesafe alınacaktı. Sağa doğru otuz santimetre ileride. İkinci tıkladığım noktanın e, düğüm noktası üzerinde olmasında fayda var. E, aksı yani yatayda tam olarak yakalayabilmek için. Evet. Çizilmiş oldu şu an kapım. Şuradan baktığınız zaman e, şeyde de üç boyutlu görünümde de kapının bulunduğu noktadaki e, boşluk görülebiliyor. Açılan boşluk görülebiliyor. E, boşluk açılmazsa eğer e, işlemi yanlış yapmışsınız demektir. E, dolayısıyla tekrar şey yapmak lazım. Burada AutoCAD'de mesafe alalım. E, ne kadar mesafe ileriye şuradan buraya kadar gitmiş olacaktı. kırk santimetre bir mesafem varmış. E, şu noktadan sağa doğru kırk santimetre mesafeyi de şeyi çizmiş olacağım. Kapıyı çizmiş olacağım. E, yatay veya dikey akslı yapılarda, yani ortogonal yapılarda e, şurada orto modunu aktif ederseniz ikinci noktayı tam düğüm noktasının üzerine getirmeye uğraşmanıza gerek olmaz. Mesela bu şekilde şey yaptım. İlk noktayı tıkladım. Sağa doğru kırk santimetre. İkinci noktayı mesela tam şu noktada tıklamam gerekiyordu. Veya bu aks üzerindeki bir noktada tıklamam gerekiyordu. Fakat e, orto modu açık olduğu zaman ikinci noktayı herhangi bir e, boşlukta dahi tıklamış olsam e, şeyi atmış oluyor. E, mesafeyi e, almış oluyor. Yine e, benzer şekilde bir penceremiz var burada. Pencerenin mesafesi alt aks kesişiminden e, yüz altmış beş santimetre ileride ve e, seksene yüz olmuş. Şöyle. Buradan pencere komutuna geliyorum. yüz altmış beş seksen seksen genişlik, yüz on yükseklik. Açıklık değerini yine akslardan çalıştığım için veriyorum. Ee, Parapet yüksekliği e, projedeki kesit görünüşe göre e, parapetin olması gereken yüksekliğini e, şey yapıp e, görünüşlerde hesaplayıp oradaki değeri verebilirsiniz. Buradan e, yine yukarıya doğru çizim yapıyorum. Kapı ve pencereler e, bu şekilde yerleştiriliyor. Eğik olarak yerleştireceğim zaman da e, diyelim ki eğik bir duvarımız olsun. Burada e, ilk noktayı seçiyorum. İkinci noktayı e, seçtiğim zaman doğrultu veriyor ikinci nokta. Bu şekilde çizmiş oluyor. Bunun da yine duvarın e, aksından olması gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.